Merhabalar, Örgü Atölyesi 81 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle cep çalışacağız. Örgü modellerinizde kullanabileceğiniz güzel bir cep anlatacağım ve en basitinden en kolayından model anlatacağım için şöyle küçük bir örgü diyelim ördüm. Bu model üzerinden cebi göstereceğim size. Siz hangi modeli örüyorsanız o modele uygulayabileceğiniz güzel bir cep hazırlayacağız. Hemen şöyle ipimi oradan kesmeyeceğim. İçinden çıkartayım. Evet, kanalıma da bu arada abone olursanız, beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkürlerimi iletmiş olacağım. Cebinizin boyutunu ne kadar genişlikte olmasını tercih ediyorsanız o kadar ilmeğinizi ayarlayabilirsiniz. Ben 15 ilmek üzerinden hazırlayacağım. Dediğim gibi size model anlatımı yaptığım için o yüzden fazla da büyük yapmayı düşünmüyorum. Hemen şöyle tığıma ipimi hazırladım. Siz dediğim gibi lastikten sonraki yüksekliğini, genişliğinizi kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben şu alt kısımdan hemen şöyle başlayıp bu şekilde ilmek çıkartacağım modelin üzerinden. Siz de hangi örgüyü ördüyseniz onun şöyle üzerinden ilmek çıkartabilirsiniz. Düz örgü örüyorsanız düzden ya da işte farklı bir model ördüyseniz ondan çıkartabilirsiniz. Şimdi ilmeklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Hemen şişime de bir yandan geçireceğim. Hani ip geçirip de o tekniklerde de yapılıyor. Yani benim şöyle söyleyeyim, büyüklerim de o şekilde cep yaptıklarını biliyorum. Ama bu şekilde de cep uygulaması yaptığımız için sizinle paylaşmak istedim. Bakalım nasıl duracak. Kaç ilmek hazırlamış olduk? 2, 4, 6, 8, 2, 4, 6, 8, 10, 11 ilmek yeterli olacaktır. Biraz daha mı geniş yapsam sizin görmeniz açısından?
İlmeklerimi bir ayarlayıp öyle geleyim. Videomu da çok uzatmayayım arkadaşlar. Hemen şuradaki ilmeklerimi ayarlayacağım. Hemen geliyorum. Evet, birazcık daha şöyle geriden aldım. Cebim biraz daha büyük olsun diye. Bakın her şöyle örneğin, yani modelin şu üst kısmından ilmek çıkartıyorum. Şöyle size dediğim gibi hangi modeli uyguluyorsanız o sıradan şöyle birer ilmek tığ yardımıyla alt kısımdan çıkartın. Sonra hemen tığdan da geri çıkmasın şöyle. Evet, görüldüğü gibi bu şekilde yapacağınız modele ilmeklerimizi tığ yardımıyla çıkarmış olduk. Şimdi ne yapıyoruz? Tığımızı kenara bırakıyoruz. Modelimiz neyse aynı modeli cebimize uygulayacağız. Şimdi ilk ilmeği çıkardıktan sonra ben bu şekilde haroşa öreceğim. Yüzünden modelimi kurmaya devam edeceğim. Siz örgünüzde hangi model varsa onu kullanacaksınız. İpimizi de buradan sıkılaştıracağız. Benim modelimde şöyle bir örüyordum. Bu örgü modelimde YouTube kanalımda var. Bir boş alıyorum, bir örüyorum, bir örmüyorum, bir örüyorum, bir örmüyorum. Şöyle boş alıyorum. Bir örüyorum, bir örmüyorum.
Burada ne yaptık? Karışıklık olmasın. Bazen karıştırıyorum. Örmedim. Ördüm. Örmedim. Evet, örmüş oldum. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Buradan da sadece hepsini haroşa öreceğim. Düz de örgü örebilirsiniz. Yani düz bir yelek için, bebek yelekleri için o şekilde de uygulayabilirsiniz. Şimdi modelimiz neyse bu şekilde cebimizin boyutunu istediğimiz şöyle uzunluğa gelene kadar öreceğiz. İsterseniz üst kısmına işte gene bir lastik ya da haroşa yaparak hani o şekilde bitireceğiz. Sonra ne yapacağız? Hemen kolay, çok basit bir iğne ile beraber yan kısımlarından diktiğimizde cebimiz hazır olacak. Ben sadece size burada tekniği göstermek istedim. Bakın hiç belli olmuyor. Hani ilmeği nereden çıkardığımız, nasıl yaptığımız hiç belli olmuyor görüldüğü gibi. Hemen kolaylıkla bakın cebimizi hazırlamış olduk. Şimdi ben videomu kapatacağım. Şu genişliğe, uzunluğa gelene kadar cebimi öreceğim aynı modelden. Sonrasında şu dikim aşamalarını yine sizinle birlikte yapacağım. Evet, cebimizi tamamladım. Modelimizi ördük. Şöyle bakın, şurada 4 sıra haroşa ördüm. Sonrasında iğne ile sabitledim ki şöyle kenarlardan eşit olsun diye. Sonrasında da şu kenara diktim. Diğer aşamayı da size göstermek istiyorum. Şöyle kenarından bakın, şöyle alt kısımdan alıp şöyle yan yan dikiş sağlıyorum, belli olmasın diye. Gördüğünüz gibi bu şekilde diktiğimizde hiç belli olmuyor. Hani yelek yapmışsınız ama cep yapmamışsınız. Sonradan bir cep yapmak istiyorsunuz. En basitinden, en kolayından bu şekilde yeleklerinize, hırkalarınıza, bebek yeleklerinize bu şekilde cebi en basitinden, en kolayından hazırlamak oldukça kolay.
Şöyle yakından da göstermek istiyorum. Bakın dikildiği zaman hiç belli bile olmuyor. Umarım sizler için faydalı bir video olmuş olması dileğiyle yeni örgü modellerinde tekrardan sizinle birlikte olma dileğiyle. Kendinize çok iyi bakınız. Sağlıcakla kalınız. Hoşça kalınız.